Rıdvan, iki tane yavru dışarı kaçtı. Dışarı kaçtığı için onlara ceza veriyoruz. Bizim çiftliğimizden kimse dışarı kaçamaz.
Ölüm cezası.
Zaten bir parça canları var. Bizim çiftliğimizden kaçtığı için bizim çiftliğimizden kaçanı ölüm. Sadece ölüler görür kardeş.
Sadece ölüler görür.
Koyduk. Bu dolap tamamlandı. Aldık hocam. Koyduk, tamamlandı. Tekrar süt dök. Küf koy. Daha yeni küf koymadım bak, küfsüz olacak onlar. Bu küf koyduklarım eski kaşar oluyor. Yani eski kaşar olduğu için şey oluyor. Adı neydi? Daha güzel oluyor. Rıdvan kafayı 3'e vurmuşsun oğlum. Dün saçın uzundu. Bakayım. Gel ben buraya. Gel ben buraya, inceleyeceğim. Oo iyi olmuş lan Rıdvan. Bir tane enseye şaplak atayım mı?
At bakayım.
Atıyorum, bekle. Şöyle geri durayım. Enseye şaplak usta. Dön bakayım, enseye dön. Bir tane enseye şaplak usta. Oha Rıdvan, tencereye kanın sıçradı lan.
<laughs> O bir de onu satacaksın değil mi abi? Ne kadar?
Bak bak tencereye bak. Oğlum tüp müp nasıl güzel oldu lan. Oğlum boyun böyle miydi? Koy Rıdvan oraya. Bir tencere 3 litre. Yok 6 litreymiş. Tamam. Bir tencere 4 litre o zaman. Şuna küf ekleyek. Bunu da pişireyim. Rıdvan. Şunu da pişirmeye başladım. Ben süt sağmaya gidiyorum. Geçiler. Bayağı bir sütleri birikti.
Tamam.
Süt sağmaya gidiyor hocam. Elimizde kocaman süt bidonuyla koşuyor. Hocam hop geldik. Evet. Oğlum bunlar nasıl sıçıyor lan? Vallahi güzel sıçıyorlarmış hocam. Evet hocam, bunu içeri koyduk. Şunu aldık hocam. Erkek mi doğmuş ne?
Ne?
Evet.
Yeni
Şu bok aleti neredeydi? Bunların boku da değerlidir lan. Bunların bokunu da toplayak. İçeri koy.
eliminen.
İçeri koy. Oğlum keçi gübresi. Keçi gübresi diye bir gübre var. Evet şöyle döşedik. Tamam mı? Şu kenara koyalım. Evet bayağı bir üretiyor şu an gübremizi. Güzel.
Yok.
Uyuyalım Rıdvan. Gece oldu.
AFK'yim hemen. Uyuyup AFK açıldı.
AFK mısın şu an? Hadi Rıdvan uyu. Gel oğlum Rıdvan, seni bekliyorum hadi. Yarın da şeyde bizim işlerinde kıymalı var. Hasan Usta'yı tutmaz ya. Usta ben şurada markete gidiyorum, dolap almam lazım. Allah ağaçlar geri büyümüş lan. Lan eski kuyuya çarptık. Valla Venkli gitti mi? Venkli gitti mi lan? Venkli burada mı? Evet hocam. Selamun aleyküm. Oha. Oha. Evet Venkli gitmiş. Evet nasıl sığdıracak bunu buraya? Koymuyor. Alacağı en fazla bu ya. Ben bir daha gelirken şeyi de al, Ramo da alıp geleyim. Çünkü bize yetmez. Remork. Hop. Oba. Evet hocam. Şuradan devam.
Şuradan eski ağaçlardan. Hala birinci sınıf okuyormuş. Rıdvan geldin mi? Bak hele ben bir sürü dolap aldım. Her an gidebilin yani. Sattık mı remorku?
Ben onu sat. Aa, yanlışlıkla sattım ben.
He remorku yanlışlıkla sattın sen. Issız mı gitsem lan? Neyse ıssızı dursun. Issızı dursun, şeyle gideyim.
Yeşil araba.
Yeşil arabayla gidek Rıdvan, gel 2 dakika gidek. Getirek hemen.
Tamam.
Benzin tasarruf edek diye.
Ana tipe bak.
He gerçek yorularak taşıyor gibi sanki. Yerleştir abi, yerleştir. Hadi çalış, günlüğümüz 50 liraya çalışıyor. Hadi abi. Koy koy. Lan şu an var ya öyle bir dönemdeyik ki yani günlüğü 50 lira bitti yani. Şu an bir tane adama desen gel abi 50 liraya, günlük 50 liraya akşama kadar bilgisayar oynayacağım desen kimse gelmez lan.
10 tane ekmek alan.
10 tane ekmek alamıyor. Oo iyi araba ha usta, arabaya bak. Honda Civic. Güzel lan.
Ee,
Atla Rıdvan. Hadi gidiyor.
hmm.
Oğlum bu araba çok iyi lan. Arabaya her şey sığıyor bari.
O, aha ben yine uçtum.
Aha. Rıdvan nereye gittin lan?
Aa, arkandayım, geliyor.
Ha uzağa gitmemişsin, tamam. Şimdi Rıdvan.
Aa, şu an oyun kasıyor.
Şimdi domuz öldüreceğim. Tamam o zaman biz silahla vuracağız oğlum bunları. Yapacak bir şey yok. Kaçabilirler ama.
Tamam.
Vuruyorum. Sadece yavrular mı kalsın Rıdvan?
Önce öyle. İki tane de büyük kalabilir ya da bir tane. Ben dolap getiriyorum içeriye.
Tamam.
Bak şuraya koyuyorum dolapları. Nasıl kaçışıyorlar?
Şu bir öldü hocam. Genellikle şöyle anneleri kalmaya çalışsın değil mi? Babalar öldürek.
Ben
Evet ağzı açık gitti usta. Ağzı açık gitti. Şu anne o dursun. Şu baba.
şu Twitch chat'ine bakacağım ya.
Anne dursun. Tamam. En büyükleri öldürmeye çalışıyorum.
Tamamdır.
Anne duruyor. Evet şarjör bitti. Evet hocam. Evet reload. Evet bu da memesi yok. Et olmuş sadece. Tamam hocam. Oha oha. Oha her yeri yavru. Her yeri yavru. Rıdvan bunlar et olarak dursa da olur lan.
Of, ete bak ete.
Et de kastı.
Bak bak. Hış diye et usta. Rıdvan boş getireceğim. Burada çok et var.
Hoş bitti herhalde. Ha, şu duvarın dibinde varmış.
Var var, duvarın dibi hep boş. Oğlum 20 tane aldım lan. Et başka yok. Şimdi bunların hepsi üretime giriyor. Şuraya.
Tamam. Geri geri yanaş abi.
Boş dolap hocam. Boş dolap buldum bir tane. Tamam.
Bunlar buraya mı diyorsunuz?
Hocam peynir. Süt sağmaya gidiyor. Rıdvan onları öyle yerleştirek. Tamam mı? Şuralara falan yerleştirek etleri. Şimdi şu en altı bir gideyim satayım ben. Sen de git süt sağ hayvanlar. Bir de domuzda av şey varmış.
Tabii ki.
Eğer yoksa satmam lan.
Şey kovası nerede ya?
Rıdvan.
Neydi? Meme süt kovası.
Rıdvan koş. Şeyde
Nereye?
çarpan var. Allah korktum lan. Korktum oğlum, şerefsize bak. Irz düşmanı.
Boş derken. Ha, geyik.
Kendi ayaklarıyla ölüme geldi lan. Oğlum korktum lan, orayı klip milip al. Vallahi korktum.
<laughs>
Şimdi domuz sosis de çarpan var. Gel gel. ATV'ye yükleyecek şimdi. Bu şurada dursun. Bu her gün gidip gelecek. ATV'yi şuraya çek. Şuraya çek. Kapının önüne.
Üst üste koyulmuyor da.
Evet hocam. Burada üst üste konulmuyor. 1, 2, 3. Evet 4 dolar, 4 dolap mal satmaya gidiyorum şu an. Şunlar hep et. Onlar da et. Tamam. Daha şunların hepsi sucuğa dönecek zaten. Şura peynir. Tamam hocam. Peynirler olmuş mu lan? Aa Rıdvan peynirler olmuş.
Onları da mı alıyoruz?
Dolap lazım. Dur.
O nasıl oldu?
Böyle Rıdvan işte. Hadi gidelim.
Onu benim ATV, öbür ATV'ye koy da ben getireyim.
Lan market kapandı mı? Kaçta kapanıyor?
Saat 8'de mi geliyor? Kapanmak üzere.
Kapatma. Dayıcım kapattın mı dükkanı?
Aa, aa açıldı.
Selamünaleyküm. Evet. Sadece peynirden. Bak bir peynir. Bak. Şu an bir tane peynir 50 liraymış. İki tane var 100 lira. Keçi peynirinden 5 tane var 575 lira yapıyor. Sadece sosis 5000 liran hayırlı olsun hocam. Dolaplar boşaldı. Sabah satacak. Gel yatak.
Çık hocam şuradan yukarı. Yat. Tamam. Gayet güzel. Günaydın. Gel hocam. Şöyle gir. Kapattık. Evet. Rıdvan, onun zaten sadece eti o fiyat.
Abi.
Şimdi şu peynirleri de olmuş. Çok iyi. Tamam mı? Şimdi süt. Süt. Oğlum süt de daha akşam sağdık ya. Çıkmaz ki. Evet, kovana koy. Kapat hocam, kapat. Körüyü kapat. Hayır hayır hayır. Evet hocam, yavrular kaçtı dışarıya. İp bir kopsun. İp kopsun hocam. Rıdvan, iki tane yavru dışarı kaçtı. Dışarı kaçtığı için onlara ceza veriyoruz. Bizim çiftliğimizden kimse dışarı kaçamaz.
Ölüm cezası.
Zaten bir parça canları var. Bizim çiftliğimizden kaçtığı için bizim çiftliğimizden kaçanı ölüm. Sadece ölüler görür kardeş.
Sadece ölüler görür.
Keçi her gün süt veriyor ya. Süt geliyor hocam. Peynir yapsın gene. Geliyor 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 geliyor. Rıdvan yeter mi bugünlük, ne diyorsun?
Yeter.
Bence de yeter. Bugün zirvede bırakmak lazım değil mi?
Evet yani yarına yapacak bir şey kalmadı.
Arkadaşlar yeni bir Ranch Simulator canlı yayınında videosunda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Yayınımı, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Sadece ölüler görür.